Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Spicer oynayacağız. Başka bir oyunu <laughs> yükleyemem valla. İpucu ve perili. Al bakayım. Açmak için dokunayım. Ama iki kaykayı idare eder. Tümünü al. Yeni bir etkinlik mi? Bu var mıydı yok muydu? Bu en alta girmiş. Bu en alta girmiş. Neyse ben etkinliklere katıldım. Lavlı yere oynayacağım. Kesin yine ben bu etkinlikte süperim arkadaşlar. Vallahi yemin ediyorum çok süperim. Şarkıyı da çok seviyorum. Dur açayım. Ben telefon kasıyor. Aa, bir zorluğa geldik. Bir zorluyor. Cız. Cız. Aa. Cız. Bunda hep cız var. Cız var. Aa, ben salak mıyım? Aa. Aha. Lan. Aa! En zor. Bu en zoru. Aa! Aa.
Aa! Bu çok zorlu. Arkadaşlar. Reklam geldi. Hem de lili lali aman tövbe tövbe. Acı. Şeker mi şaka mı girişti? Şeker mi şaka mı çok güzel. Burada bir şey kovalıyoruz. Orada şeker yok. Ya, şuna baksana. Çok tatlı değil mi ya şu iskelet? Gel lan buraya iskelet. Ben ortadaki gördüm. Aa, balık atıyor. Hayır. Zorlanmaya başladım. Aa. Aa. Şekerleri toplamam lazım. Lan şu lollipopları top mu lollipop mu? Aa, aa. 30 balık. Çürük balık. Aa! Balık atıyor bana bu. Bunu yapmak istemiyorum. Ya. Sakinim. Çok sakinim. Snake Cılas. Onun bir de İngilizce. Bye sir. Ben görev... Bugün etkinlik videosu yapacağım. Bütün etkinlikleri bitirmeye çalışacağım. Şeker bir şakama da iyiydi. Paslanmışım biraz.
Ya hurra diyor bu adam da ya. Bayırlara bayır gizemli engeller. Hiç gerek yok ya. Aa! Bir anahtar vereyim arkadaşlar. Yok, gerek yok arkadaşlar. Onu biraz çok zorlanıyorum ya. Hiç dondurma mı alamayacağım? Bu da hadi. Hop. Trafik lambasına takılmayı seviyorum. Hırra. Eğer bunu binden geriye kadar çok koşmamız gerek. Dondurma. A. G harfi. Bu A diye bilmem bir şey yazıyor. Hadi. A harfi. Gua U D. Videonun bitmesine çok az kaldı. Hadi bitirirsem helal bana. Ya video bitiyor. Sıfır süre oynamaktan bıktım. Süre bitiyor. Bir yandan süreye bakıyorum, şu Mobizen'in süresini. Hop.
Ya Spicer oynamayı seviyorum. Aa, Mobizen çok kısa süre veriyor. Hem binden geçince doğru bilmem bir şey doğrula diyor. Ben kimlik numarasını verin diyor. Biz kimlik numarasını bilmiyoruz. Neden arkadaşlar? Ya arkadaşlar.